Bugün e, P R U dediğimiz Paramedic Response Unit'de görevliyim. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra bitireceğim. Saat sabahın beşi. E, şu anda e, vardiyama başladım. Vardiyam e, sabah e, beşte bitecek.
The police station attend this job in Irvingston is asking just for a P R U to attend. Initially was a red call for a female that was unconscious at three administration zone, but they're saying that she is um, unquestionably dead. Um, call picked up in a
Benim ismim Alp Oganalp. İskoç Ambulans Servisi'nde paramedik olarak çalışıyorum. Servisimiz aynı zamanda e, Ulusal Sağlık Servisi'ne bağlı. İngiltere'deki N H S dediğimiz National Health Service'e bağlı bir kurum. Bizim şu andaki en büyük risk grubunda olan sağlık çalışanı olmamızın sebebi neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bunun için e, her bir şekilde hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Okay? Once you've pushed into your face and you using two fingers on either side, you're pushing it into your nose. So that it almost feels like it's pinching your nose. Okay? Good. So this goes on your head now.
Burada gördüğünüz gibi e, bizim kullandığımız maskeler. Bunların hepsi aynı. Hepsi e, F F P üç yani F F P üç e, standardında olan respiratörler. E, bu respiratörler için e, bir e, yüz testi yapmamız gerekiyor. E, fakat şöyle bir sorun var. Bu testler e, herkes için yapılması gerekiyor. Ve her maske için, yani her bir marka için farklı bir test yapmamız gerekiyor. Frontline dediğimiz e, paramedikler, ambulans çalışanları bu testlere gelip her ürün için bir yüz testi yapmak zorunda kalıyor.
After the next five minutes, uh, sorry, after the next five scooshies, you're just gonna count backwards from a hundred.
The last five days. Okay, and you're calling about yourself today. So what you've told me so far.
Çağrı merkezinde e, bu hastanın e, covid on dokuz olup olmadığı ilk önce orada bir eleniyor. Ondan sonra bize yönlendiriyor. Covid olsa da olmasa da bize bir şekilde geldiği zaman biz yine sanki hastada Covid varmış gibi hazırlanıp e, müdahalemizi öyle yapıyoruz. Aslında çok komplike değil. En başlardan bir tanesi bu görmüş olduğunuz F F P üç, F F P üç e, donanımlı veya standartlı e, bir respiratör maskesi. Onun dışında da e, vizör dediğimiz, yani bu yüzümüze herhangi bir şekilde sıçrama yapmayacak e, Bir koruyucu e, ekipmanımız var. Bir kalp masajı yapmak olsun ve kalp, e, solunumla ilgili ol, o, olan dur, e, bir müdahale olsun, bu ekipmanlar olmadan yapmıyoruz.
Yeah.
Ee, şu an saat neredeyse altı buçuk, sabah dokuzda başladım. Ee, normale göre yine e, yoğun bir gündü. Ee, nedenini zannediyorum şöyle açıklayabilirim. İnsanlar eh, acil bölümlerine gitmek gitmeye çekiniyorlar galiba. Böyle olduğu zaman e, insanlar hastalıklarını erteliyorlar. Her ne kadar belki çok e, ciddi bir hastalığı olmasa bile erteledikleri için bu hastalık iyice ilerliyor. Ve en son safhası olan, yani bizim bir şekilde acil bir şekilde müdahale etme durumumuz gerekiyor. Ve e, bu tür vakalar artmaya başladı. Şöyle söyleyeyim, e, paramedikler olarak, ambulans servisi olarak e, artık anormallik, anormalleşmeler normalleşmeye başladı. Veya nasıl söyleyeyim, anormal bir şey bizim için artık normal olmaya başladı daha doğrusu. Ee, bakalım buna daha ne kadar devam edecek. Ee, şu an e, tabii herkesin ümit ettiği bu peak dediğimiz tavan yapma e, sayılarının artık ulaşmış olması ve bunu bir şekilde e, bizi e, daha düşük seviyedeki sayılara doğru e, indirmeye başlamasını istiyoruz gönülden. E, korkuyorum tabii. E, yani korkmak derken hani şöyle bir şey, benim iki tane oğlum var, ailem var. E, yani yaptığımız görevin e, bir tehlikesi var. Bizim mesleğimizin içgüdüsü olarak bazen hemen özverili bir şekilde e, at, hemen e, bu vakaya müdahale etmek istiyoruz ama pandemi konusunda bunu yapmamıza gerek yok veya gerek olsa bile yapmamız gerekiyor. Çünkü eğer siz de hastalanırsanız hastalara bakacak kimse kalmayacak. Lütfen kendinize iyi bakın. Gerekli şekilde bütün kişisel önlemlerinizi alın.